Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımızın ana konusu Trump'ın Gazze planı ciddiyetten uzak ve yok hükmündedir şeklinde olacaktır. Uluslararası kurum ve kuruluşlar nezdinde ciddi boyutlarda güven erozyonuna uğrayan ve Gazze'de uyguladığı savaş suçları ve soykırıma karşı gerçek manada hiçbir savunma imkanı kalmayan Siyonist İsrail ve Başbakanı Netanyahu, ABD Başkanı Donald Trump'ın Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nden çekilme ve Birleşmiş Milletler Filistinli mültecilere yardım kuruluşunu sağlayan fonları kalıcı olarak sonlandırma kararından sonra kendileri de Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nden çekilme kararını Dışişleri Bakanları Saar vasıtasıyla duyurarak bir bakıma Gazze'de meydana gelen insan hakları ihlallerinin incelenmesini sağlayan bu konseyin faaliyet alanını tamamen engellemiş oldular. ABD Senatosu Rusya Federasyonu Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin üyesi olmamasına rağmen Putin'in Ukrayna'da işlenen suçlar nedeniyle Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından yargılanmasını oy birliğiyle destekledi. Ancak benzer yargılama Netanyahu ve Gallant'ın yargılanmaları için söz konusu olunca ne yazık ki ABD Başkanı Trump'ın Uluslararası Ceza Mahkemesi kararına karşı gelmesi ve yaptırım uygulaması çifte standartı ortaya koymaktadır. Trump'ın bağımsız bir adalet kurumu olan Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yönelik çirkin müdahalesinin kabul edilebilir hiçbir yanının olmadığı ortadadır. Avrupa Birliği Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin görevini tarafsız bir şekilde sürdürebilmesi adına Trump'ın Siyonist İsrail Başbakanı Netanyahu ve Gallant'a yöneltilen suçlamalar nedeniyle Uluslararası Ceza Mahkemesi personeline yaptırım uygulamasının geçersiz kılınması için gerekli adımları atması artık kaçınılmazdır. Bu arada ABD Başkanı Trump, Uluslararası Ceza Mahkemesi savcısına yönelik adaleti engelleme girişimi Roma Statüsü'nün 70. maddesi gereği suç oluşturmaktadır ve bununla ilgili de gerekli yasal adımların bir an önce atılması gerektiğini burada ifade etmek istiyoruz. Gazze şeridini kendi çıkarları doğrultusunda şekillendirmeye çalışan ABD Başkanı Trump'ın Filistinleri Mısır ve Ürdün'e göçe zorlamaya çalışması Ve son olarak Siyonist İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Filistin Devleti'nin Suudi Arabistan'da kurulmasına yönelik açıklaması hezeyandan öteye gidememektedir. ABD Başkanı Trump'ın Siyonist İsrail'in katliamlarına devam edebilmesi adına yaklaşık 8 milyar dolarlık silah tedariki sağlaması karşısında çıkarılacak önemli dersler olsa gerek. ABD Başkanı Trump ve Siyonist İsrail'in Netanyahu'nun Gazze'ye yönelik politikaları karşısında söylemden çok eylem birliğinin artık kaçınılmaz olduğunu burada açıkça ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımızın Malezya, Endonezya ve Pakistan'a yapacağı ziyaret öncesi İstanbul Havaalanı'nda yaptığı açıklamada Gazze olayına bir hafta sonra değinmesi ve burada Trump yerine ABD yönetimini suçlaması gerçekten dikkatlerden kaçmamaktadır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sadece söylemlerle kalmayıp başta D8 ülkeleri olmak üzere tüm bölge ülkeleriyle yakın temas içerisine girmesini temenni ettiğimizi ifade etmek istiyoruz. Gazze gibi hassas bir konuda sadece birkaç sözel kelimelerle bunu geçiştirmenin asla mümkün olmadığını ifade etmek istiyoruz. Burada iktidar partisinin daha gerçekçi politikalar ortaya koymasını beklediğimizi bir kez daha vurgulamak istiyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanı'ndan da şunu bekliyoruz. Bir an önce Filistin'le Türkiye arasında aynen Libya'da olduğu gibi deniz yetki alanının oluşturulması konusunda gerekli Filistin devlet yetkilileriyle anlaşma yapması ve Suriye ile de benzer anlaşma yapmasını beklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Bunu yapmakla özellikle Gazze'nin doğal kaynaklarına, hidrokarbon kaynaklarına göz diken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ve Netanyahu'nun buradan geri adım atabilmesi için bu anlaşmanın yapılmasının zaruri olduğunu ifade etmek istiyoruz. Ancak bu şekilde Filistinli kardeşlerimizin haklarının korunması söz konusu olabilecek düşüncesini taşıyoruz. Yoksa sadece söylemlerle artık vakit geçirmenin mümkün olmadığını ifade etmek istiyoruz. Gazze Filistinlerin toprağıdır ve öylece kalacaktır. Burada Gazze gibi bir alanda son yılların en büyük katliamını yapan İsrail Başbakanı Netanyahu ve şürekası hiçbir şekilde hedeflerine ulaşamamıştır ve bundan sonra da asla ulaşamayacaklardır. Çünkü bu insanlar kendi vatanlarını, kendi topraklarını korumak için direnecek ve bu topraklar geçmişte olduğu gibi bundan böyle de Filistin toprakları olarak da kalacaktır. Burada Trump'ın görev süresinin burada bir değişiklik yapmaya yeterli olmayacağını da ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, ne yazık ki ikinci Trump dönemi sadece Orta Doğu değil, artık bütün dünya için bir tehdit oluşturmaya devam etmektedir ve bu konuda sadece Müslüman ülkeler değil, diğer ülkelerin de işbirliği içerisinde olması ve uluslararası hukukun korunması adına gerekli girişimleri ve adımları atmaları gerektiğini burada ifade etmek istiyoruz. Eğer ki bu konuda birçok ülke duyarsız kalacak olursa Amerika Birleşik Devletleri istediği zaman ne yazık ki istediği yerleri işgale kalkışacak ve dünyayı adeta bir cehenneme çevirecektir. Burada Kanada örneği ortada, Panama örneği ortada, Grönland örneği ortada ve Meksika Körfezi örneği ortadadır. Bunların eğer cesaret alacak olursa Trump, ne yazık ki bunların sayısı daha da artacak ve onu durdurmanın mümkün olmayacağını da burada ifade etmek istiyoruz. Burada Türkiye olarak kendi bölgemizde daha tutarlı ve kalıcı politikalar ortaya koyarak ve diğer ülkelerle de işbirliği içerisinde bulunarak bu oyunları bozmasını beklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Ne yazık ki hükümet, mevcut hükümet aynen Irak politikasında olduğu gibi Suriye politikasında da Amerika Birleşik Devletleri'nin politikalarının nasıl zuhur edeceğini bekleyerek bekle gör politikalarıyla buradaki Suriye, Irak politikalarını dizayn etmeye çalışmaktadır ve bunda da zarar görecek olan da Türkiye olduğunu burada bir kez daha ifade etmek istiyoruz ve Türkiye'nin artık daha belirleyici bir rol oynaması gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Çok teşekkürler efendim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle kucaklıyoruz.